Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Trabzonspor sezonu açıyor. Ben de bu sezonki ilk maç önü videosunu çekmiş oluyorum. Biliyorsunuz geçen sene her maçtan önce maç önü videolarımızı yayınlamıştık. Bu sezonda aynı şekilde her maçtan önce maç önü videolarımızı ya bir gün önce ya iki gün önce kanala yüklemiş olacağım. Maç Ruzomberok maçı. Slovakya ekibi Avrupa Ligi ikinci ön eleme turu. Önemli bir maç. Çünkü Avrupa Ligi'nde iki tur geçersen Avrupa'da gruplara kalma garantisini elde ediyorsun. Çünkü playoff'ta elensen bile konferans ligi gruplarından devam ediyorsun. Daha doğrusu lig aşamasından devam ediyorsun. Artık lig haline geldi bildiğiniz gibi. Avrupa Ligi'nin formatıyla ilgili de bu arada bir video çekmiştim. Onu da kanalda bulabilirsiniz eğer bilmiyorsanız. Ruzomberok maçı, isterseniz rakipten başlayalım. Tabii ki de izlediğim, çok bildiğim bir takım değil. Yani sadece ismini duyduğum bir takımdı ama Tobol'la oynadıkları maçların geniş 12 dakikalık YouTube'da özetleri var. Geniş özetleri. Onlara baktım. Takımın biraz geçen sezon ne yaptığına vesaire baktım. Onlarla ilgili kısa isterseniz bir bilgi vereyim. Geçen seneyi aslında çok iyi geçirmemiş bir takım. 32 maçta 12 galibiyet alabilmişler sadece. Ligin sonuna doğru biraz form tutmuşlar. Yani küme düşme hattına daha yakın geçirmişler. Ama kupada şampiyon olup Avrupa Ligi'ne katılma hakkı kazanmışlar. 12 takımdan 8. olarak bitiriyorlar aslında normalde ligi ama şampiyonluk grubuna kalıp orada da 6 takımdan 5. oluyorlar. Ve ligi bitiriyorlar. Yani aslında vasat bir takım olduklarını söyleyebiliriz bu tur için bile. Transfermarkt'ta da en pahalı oyuncuları 650 bin euroya kalecileri, genç bir kalecileri var. En pahalı oyuncuları o. Üçlü savunma oynamışlar son maçlarda. Bunu söyleyebiliriz. Ama vasat bir takım olduğunu, Trabzonspor'un kalibresinin çok aşağısında bir takım olduğunu söylemek lazım. Sonda söyleyeceğimi başlarda söyleyeyim. Trabzonspor'un ben iki maçı da rahat bir şekilde geçeceğini, geçmesi gerektiğini açıkçası düşünüyorum. Yani çok hazır olduğumuzu sanmıyorum. Çok daha güçlü bir rakiple oynasak sıkıntı yaşayabileceğimizi tahmin ediyorum ama Ruzomberok Trabzonspor'un kadro kalitesini zorlayacak bir rakip gibi gelmiyor bana. Bunun da sebeplerinden de biraz bahsedeyim. Ya ben iki maçın da özetine baktığımda açıkçası ilk maçın her ne kadar 5-2 kazanmış olsalar bile turu bence Tobol hak etmiş. Yani Tobol daha iyi bir takım gibi duruyor Ruzomberok'tan. Biraz şanslı goller atıp açıkçası turu geçmişler. İlk maçta 5-2 kazandıkları maçta 5 golün 4'ü duran top. Hatta yani sanırım 3 tanesi korner ya da 4 tanesi korner olabilir. Bu enteresan. Tabii 4 tane duran top golü atmak şansla da sadece açıklanamaz. Yani 4 tane atıyorsunuz. Burada bir beceri de var. Belki de dikkat etmemiz gereken en önemli nokta duran top savunması olabilir veya çok fazla duran top şansı vermemek olabilir ama 5 golün 4'ü duran toptan atmışlar. Sanırım ikinci maça da baktım. İkinci maçta da iyi oynayan taraf açıkçası Tobol. Yani 5-2'lik dezavantaj skora rağmen 1-0 öne geçiyorlar. Sonra direkten dönen topları var. Karşı karşıya kaçırdıkları var. Yani 3 farklı kazanabilecekleri bir maçmış Tobol'un ikinci maçta ama bir şekilde kalecileri birkaç pozisyon kurtarmış. Kendileri de gol vesaire bulamayınca tur atlayan takım Ruzomberok olmuş. Çok kötü savunma yapıyorlar. Çok kötü savunmacıları var. Yani çok rahat pozisyonlar var. Biraz bir iki verkaçla çok rahat savunma arkasına sarkmış Tobol. Bunları gözlemledim izlediğim maçlarda. Daha da fazla bir şey söylemeye gerek yok açıkçası. Yani Trabzonspor kalibresine yakın bir takım bile olmadıklarını söylemek lazım. Ligleri de daha başlamadığı için böyle bir avantajları da yok. Bu da belki bir başka artı bizim için diyebiliriz. Şimdi de Trabzonspor'a geçelim istiyorsanız. Yani kesinlikle turu zaten atlayacağımızı, rahat atlayacağımızı düşünüyorum ama iki maçı da bence kazanmamız gerekir. Kazanacağımızı da düşünüyorum açıkçası. Yani biz de çok fazla baş edebileceklerini düşünmüyorum. İki maçtan da rahat bir sonuç bekliyorum. Belki ilk maç 2-0, 2-1, belki daha iyi bir skor gelebilir. İkinci maçı da zaten duruma göre, artık ilk maçtan gelen skora göre istediğim skoru tekrar alarak geçebileceğimiz bir tur olacağını düşünüyorum. Muhtemele geçersek de ya bilmiyorum, muhabirlerden çok muhtemel görmedim ama kalede herhalde Uğurcan olur. Sağ bek Pedro kadro yazılmış ama direkt 11 başlatacağını düşünmüyorum. Takımına çok idmana sokmadığı için. Bence orada Ozan oynayacaktır. Hazırlık maçında da Ozan denendi. Geçtiğimiz sezondaki alışkanlıkları devam ettirerek bir kadro çıkaracağını düşünüyorum Avcı'nın ki zaten bence doğrusu da budur. Mendy ile Denswil ikilisini bekliyorum. Stoper'de sol bekte de Eren oynar. Onların önünde Lundstram oynar. Bardi mutlaka oynar. Herhalde Lundstram Umut Güneş yapar. Lundstram Umut Güneş Bardi. Solda Trezeguet, sağda Visca. Önde de Draguş'u ben bekliyorum bu maçta ama belki bir iki değişiklik de olabilir yani. Çok önemli değil. Hep beraber tabii ki göreceğiz. Ama kadrodan ziyade şimdi artık ilk resmi maç. Burada benim merak ettiğim noktalar açıkçası şunlar. Lundstram'ı nasıl kullanacağız? Bu maçı izlerken dikkat edeceğim noktalardan bir tanesi olacak. Eğer çok mu stoperin arasına girecek? Oyun kurulumunda nasıl bir rol oynayacak? Top rakipteyken sertliği, çok baskıya gelecek mi? Prese çıkacak mı? Rakibi nasıl karşılayacağız? Bunlar merak ettiğim noktalardan bir tanesi. Yine top rakipteyken yoğun baskı mı yapacağız? Önde basacak mıyız? Yoksa geçen seneki gibi bir 10-15 dakikalık sadece periyotlarda o baskıyı kurabiliyorduk ve ligdeki en kötü pres takımlarından bir tanesiydik. Bu sezon bakalım Bu anlamda neler çalıştık? O hep bahsettiğimiz eksik, topsuz oyundaki eksiklikleri bu maçta giderebildiğimizi göreceğiz mi? Visca'nın rolünü yine merak ediyorum. Sağ tarafta acaba çizgiye mi basacak yoksa biraz daha merkeze mi gelerek oynayacak? Bunu merak etme sebebi daha merkeze yakın bir kanat oyuncusu olarak bu sezon değerlendirileceğini düşünüyorum. Pedro da varken bekte. Bu merak ettiğim şeylerden bir tanesi. Tabii bu maçta belki bunların hepsini göremeyiz ama yine de dikkatle bakabiliriz. Tabii ki Draguş'un performansı yeni transfer olduğu için hepimizin merakı. Ondan da açıkçası beklentim büyük. İlk maç bakalım gösterebilecek mi bir şeyler ama Draguş iyi bir futbolcu. Bakalım önde tek başına en önde oynarsa nasıl bir performans koyacak? Merakla bekliyorum. Orta saha kurgusunu yine merakla bekliyorum. Yani geçtiğimiz sezonlarda bence çok işlemeyen, savunma arasına sokulan bir 6 numara ve orta sahada kocaman bir boşluk. İki merkez orta sahayı rakip stoperlere yaklaştırıp oynuyorduk daha çok. Önde beşli bir hat kurmaya çalışıyorduk ama bu sefer merkez çok boş kalıyordu ve topu ileri taşımakta sıkıntı yaşıyorduk. Bakalım yine bu şekilde bir şablonlama oyun kurulumunda diziliyor olacağız. Tabii burada Lundstram'ın yanında kim oynayacak? Bunlar da merak ettiğim şeyler açıkçası. Toplu oyunda topu ne kadar hızlı çevir. Yani tabii ki bu şimdi ilk maçtan da bazı şeyleri beceremeyebilirsin ama dediğim gibi yine de gözlemleyebilirsin. Bir niyet, ne deneniyor, ne denenmeye çalışıyor. Toplu oynama, topsuz oyundaki. Benim bu arada daha çok merak ettiğim şey topsuz oyundaki top rakipteykenki baskımız. Çünkü bu bizim eksiğimiz. Yani eğer bir topa sahip olma takımıysan topu çok hızlı geri kazanman lazım. Trabzonspor topu çok hızlı geri kazanmadığı için de kaptırdığı her topta kalesine pozisyon görüyordu. Abdullah Avcı top kaptırma konusunu biliyorsunuz takık, hatta Bania'yı bu sebepten dolayı eleştirmiştik ki pas hatalarına kızan bir hocadır ama bu pas hataları olabilir sonuçta. Yani bunların telafisi kaybettiğin topu çok hızlı kazanmaktır. Eğer çok doğru bir pres, karşı pres kurgun varsa bu kaptırdığın topların da kalende tehlike yaratma riski düşüyor. Çünkü topu hızlı geri kazanıyorsun. Trabzonspor'un eksiklerinden bir tanesi de bu. Bakalım bunları ne kadar çözeceğiz sezonun geri kalanında. İlk maçtan çözemesek de bunlar geçtiğimiz sezondan kalan problemlerdi diyelim. Maçla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Dediğim gibi tekrarlayayım. Ben galibiyet bekliyorum. Rahat bir oyun bekliyorum. Rakip vasat bir takım. Yani bu turda daha kötüsü de daha bir tık daha zoru belki gelebilirdi ama Slovakya Ligi'nin bile vasat takımlarından bir tanesi olduğunu söylemek lazım. O Tobol maçında Tobol'a karşı verdikleri pozisyonlar filan da siz de o özetleri izlerseniz demek istediğimi anlayacaksınız. Savunmada hata yapmaya çok müsait bir takım diyerek bu maçla ilgili yorumlarımızı noktalayalım. Pedro transferi bitti. Zaten o transferle ilgili konuştuk ama ayrı bir video çekeceğim Pedro transferiyle ilgili. Bana çok doğru bir hamle gibi geliyor. Yani oyuncu belki uyum sağlayamaz, bir şey yapamaz. Hani başarısız olabilir. Bekleneni belki veremeyebilir. Bu her transferde bu risk var ama atıyorum 2 sene sonra bekleneni veremeyip göndermek istiyor olsak bile ben bugünün şartlarına değerlendirip Pedro transferi doğru transferdi diyeceğime eminim. Çünkü bonservisi 2 milyon euro çok uygun. Genç bir oyuncu, Portekiz Ligi görmüş bir oyuncu. Oradaki performansıyla Benfica'sının birçok takımın ilgisini çekmiş. Yani Twitter'ı kullanmayı, sosyal medya kullanmayı bilenler baksınlar. Oyuncunun ismini yazılınca geçtiğimiz yıllardan gelen önemli scout raporları var. Yani büyük takımlara Portekiz Ligi'ndeki iyi beklerden biri olarak büyük takımlara yazılmış bir oyuncu. Yani aslında göz önünde olan bir oyuncu, potansiyeli görülen bir oyuncuydu ve transfer edildi. Maaşı da 830 bin euro civarında 4 senelik sözleşme. Yani ne diyebilirsin ki, gayet iyi. Trabzonspor'un yapması gereken sözleşmeler bunlardır. Biz bu her önümüze geleni 1.5, 1.4, işte 1.8 falan verince bunu eleştirdiğimizde bize artık bilmiyorum yani hani futbol, Avrupa futbolunu, dünya futbol piyasasını, Türkiye'deki takımların piyasasını vesaire ekonomik durumunu insanlar bilmedikleri için mi böyle diyorlardı bilmiyorum ama işte Trabzonspor'a gelmek için bu kadar istiyorlar. 1.5'tan aşağı verirsen vermezsen gelmezler. Zaten Portekiz'de, Belçika'da oynayan adam sana niye gelsin ki filan diye böyle bir üstten bakarak bizi insanlar eleştiriyordu. En çok eleştiri aldığımız konu niye maliyecilik yapıyorsunuz falan filan gibi. Bakın isteyince oluyor. Bu adam da Benfica'nın falan izlediği bir adammış. 830 bin euroya çözebiliyorsunuz. Yani bu niyet edince biraz scout ekibine bırakınca transferi oluyor. Kimse demiyor ki 300-500'e al her oyuncuyu oynat. Hayır. Benim burada yani bahsettiğimiz şey şu. Eğer oyuncu 200 bin euro alıyorsa 200 bin euro alan oyuncu 800 bin vermek bile çoktur aslında. Veya 400 bin alana 1.3 vermek de çoktur. Eğer oyuncu kariyerinde çok büyük bir çıkış yapmadıysa. Doğru sözleşme budur. Bunda da eleştirecek hiçbir şey yoktur. Yani geçtiğimiz sezon Joaquin Fernandez'e verilen 1.3 bile 300 bin euro alıp boşta kalan adama verilen 1.3 bile savunuluyordu. Trabzonspor'un yapması gereken doğru transfer budur ama bu transferle ilgili daha detaylı da konuşacağız. Savic transferi zaten açıklanır açıklanmaz bir canlı yayın açıp onu değerlendirmiştik detaylı ama bir onun da maliyetleri vesairesi her şey açıklansın, bir imzalar tamamen atılsın. Savic'le ilgili de bir video çekeceğim. Eğer o canlı yayını izlemediyseniz bana Savic transferi de evet maliyeti yüksek olacak belki ama yani çok iyi bir transfer gibi geliyor. Hem yanındakini yükseltecek, hem takımın genel havasını yükseltecek, hem Yaşı ilerlemiş olmasına rağmen hala çok iyi savunmacı olduğunu düşünüyorum. Biraz da iddialı konuştum Savic transferinde. Bence ligdeki en iyi stoper olma, en iyi savunmacı olma potansiyelini gösteren bir oyuncu Savic. Ya bilmiyorum daha iyisi şu an var mı? Davinson'la ikisi kapışır bence savunmacılık anlamında. Hatta Savic bence kariyeriyle daha iyi savunmacı bile ben diyebilirim. İnşallah bu beklentilerimizi karşılar ama dediğim gibi Pedro ile ilgili de Savic ile ilgili de ayrıca videolar çekeceğim. Sizlerin de maça dair tahminlerinizi tabii ki bekliyorum yorum kısmına. Yazarsanız sevinirim. Sezonu açıyoruz. Umarım galibiyetle açarız. Güzel maçlar oynarız. Oyuncularımızın performansı yüksek olur ve güzel pozitif şeylerden konuştuğumuz bir sezon başlangıcı yapar. İnşallah da öyle devam ederiz. Artık maçlar başlıyor. Bu işin tadı tuzu maçlarda taraftarın modunu yükselten şey galibiyetlerdir. Umarım böyle güzel, mutlu mutlu galibiyet yenileri yaparız deyip videoyu burada noktalıyorum. Yorumlarınızı her zamanki beğenilerinizi de bekliyorum. Şu an beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.